Günaydın. Ne haber? <laughs> Ankara'ya gidiyoruz. Ne haber hayatım?
İyiyim canım. Ne zaman geleceksin?
Bir gideydim de. <laughs> Ankara'ya gideceğim. Hacer bu yolculuğumda olmayacak. Bu sefer tek gidiyorum. Oğuzhan'la bir video çekeceğiz. Sevgili Uzmedya ile. Onun için böyle 2-3 günlük bir Ankara turum olacak. Cuma günü sabahı ben de hanımla beraber çıkıyorum o işe. Ben Ankara'ya doğru. Şimdi arabaya valizi attım, depoyu fullledim. Bizim şarj yerimizi zaten biliyorsunuz. Araba burada şarj oluyor. Şunları anlatacağım şimdi bunlar ne diye. Ağırlığı göstereyim. Normal çantam var. Şurada karton bir kulimiz var. Ayakkabım var. Bir tane valizim var. Şurada 5-5 iki tane de zeytinyağımız var. Şimdi bunlar ne? Çok muhabbeti dönüyor. Şimdi Oğuzhan'la video çekeceğiz dediysek belli zaten muhabbetin ne olacağı. Yarış videosu olacak. Şu jantlardan dolayı çok muhabbet çeviriyorsunuz. Şartlar eşit olsun diye ben de dedim ki kapakları takayım. Önce dedim ki yanında götüreyim, aracın şu görüntüsünü bozmayalım. Sonra dedim ki ya onları yanında mı taşıyacaksın? Götür tak işte yani direkt yanında boşu boşuna taşımaktansa. Tak takılı şekilde arabanın üstünde gitsin gelsin dedim. Bir onları takacağım şimdi. Ondan sonra yavaş yavaş yola çıkacağız. Hadi bakalım görüşürüz. Yolda bakalım ne yakacağız. Nasıl oldu sence acaba?
Çok güzel oldu.
Allah Allah. Beğendin mi gerçekten şu görüntüyü? Vallahi mı?
Vallahi.
E tamam, bundan sonra istiyorsan böyle kullanırız ya. Sorun yok.
Pazar günü kaçta gelirsin?
<laughs> Diğerlerini de takıyorum. Hemen gösteriyorum ondan sonra size. Bye. Tesla'nın dönmemesine alıştığı için oradan dönmez diye bekledi.
Dediğim böyle döner.
Ne?
<laughs> Araba dediğim böyle döner.
Dedim ki Tesla'nın dönmemesine alıştığı için oradan dedim bir tur daha daha dönmek istedi dedim.
Koca yürekli yarısını. <laughs> Olabilir. Hadi bay bay. İyi yolculuklar.
Hadi görüşürüz yavrum. Bay bay. Bu jant kapağına bir yorumunuzu merak ediyorum ya. Gerçekten. Öyle mi güzel, böyle mi güzel? Gözüme şu anda bir farklı görünmedi değil çünkü. Yani bir güzel görünmedi değil. Yani bilmiyorum, bir kötü değil görüntü. Ama bir alışamadım şu anda yani. Daha büyükmüş gibi göründü jantlar gözüme şu anda. Tak şu jant kapaklarını, tak şu jant kapaklarını diyenler. Al. <laughs> Devam.
Bitti. Kapakların hepsini taktım. Yola çıkalım sevgili dostlar. Şarjımız şu anda %100. Size de şöyle göstereyim. Lastik basınç uyarısı görüyorsunuz. Bu soğuk olduğu için şu anda 38'lere falan düşmüş durumda. Bu yolda birazdan gider 42 falan, yani 40'ı görünce, 39-40'ı görünce sönüyor zaten. İlk gideceğim lokasyonu ayarlayayım istiyorum. Ön K Afyon olarak istiyorum. Orada şey var. Malum benim bu e-şarjın ücretsiz kartı hala devam ediyor. Denizli Süper Şarjıra var diyor. Tüm şarj duraklarını kaldır diyorum. Aha, eksi %10'la varırsın diyor. Bakalım. Göreceğiz. Gerçekten böyle mi olacak göreceğiz. Eksi %10 şu anda bizim güncel verimiz sevgili dostlar. Ben buraya tek şarjla gitmek istiyorum. %100'de aracım 422 kilometre gösteriyor şu anda. Bu güncel kullanımına göre değişiyor herkesin. Bakalım şuraya nasıl varacağız? 353 kilometreyi eksi %10 olarak gösteriyor. Benim buradaki en büyük eksi durumumu zaten biliyorsunuz artık hepiniz. Sakar geçidi. Abi Sakar geçidi canımızı okuyor. Nasıl canımızı okuyor? Bildiğin başlangıçtan direkt bir %10 yemiş olarak başlıyor bizim hayatımıza. Yani ben şimdi 10 kilometre sonra %90'lık bir şarjla yoluma devam ediyor olacağım. Umarım kazasız belasız bir sürüş olur. Şimdi direkt şeyden açacağım. Sakar'ı tırmanırken videoyu tekrar açarım. Sonra size sürekli bilgi olarak veririm. Yüzde kaç olduğunu, nerede olduğumuzu hepsinin bilgisini veririm yolda. Klimamı açacağım abi. Hiç klima ile falan, klimasızlıkla falan uğraşamam. Sıcakladık sabah sabah. 23 dereceyle yola çıkıyoruz. Hadi bakalım yolda görüşürüz. Geçen bu hataya düşmüştüm. Şu olayı yapmak istemediğim için 2 kilometredeyken şöyle göstereyim, 2 kilometredeyken yolculuk A'yı hemen sıfırladım. Bilginiz olsun, yolculuk A'ya bakarak gideceğiz. Yolculuk B zaten total bugüne kadar kullandığımın hepsi 16.8'miş sevgili dostlar ortalama. 11.000 kilometrenin ortalaması, 11.500'ün ortalaması. Şimdi 2 kilometre sonra hemen unutmadan sıfırlayayım dedim. Kusura bakmayın, devam ediyoruz. Videonun başından şunu da söyleyeyim. Yol şartları kaç kilometre hıza izin veriyorsa 110'sa 110, 90'sa 90. O anlık şartlar neye izin veriyorsa onun üst limitlerinde gideceğim. Ortalama hızımın 110 olacağı ile ilgili bir iddiam yok. Zaten böyle bir iddiam olamaz da. Çünkü yani 110'la gidersin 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 yarım saat. 90'a bir düşersin direkt 110, 109 olur, 108 olur. <laughs> Onun bilincinde bir insanım. O yüzden dediğim gibi üst limitlerde gideceğimi şimdiden söyleyeyim. Yani genel olarak yolumuz 110'la gidecek ama gördüğünüz gibi bak şu anda Sakar'a tırmanıyoruz mesela, 90'la tırmanıyoruz abi. Neden? Çünkü trafik bu şekilde akıyor. Yani tırmanmaya devam ediyoruz, %97. Şey bu arada %9'a düştü. Yüzde kaçla varırsın? Yüzde eksi 9'a düştü. Ben burada varacağımızı düşünüyorum sevgili dostlar. Biraz şöyle bir şeyden de bir bahsedeyim size. Premium bağlantısız bugün ayın 28'i mi? 4. günümüz. Eşim 4 gün okula gitti geldi. Pazar günü bitti premium bağlantımız. Soruyorum hanıma, hayatında Ne gibi bir değişiklik var? Ya hanımın dediği şu sadece. Ben müziği arabadan açıyordum. Şimdi telefondan açıyorum. Tek değişiklik benim için bu oldu. Benim için ne farklılık var? Nöbetçi modunu telefondan yine açıp kapatabiliyorsunuz sevgili dostlar. Ben de müziği tabii telefondan dinliyorum haliyle. Görüntüyü izleyemiyorsun anlık olarak. Benim için mesela en büyük eksisi bu. Ama nöbetçi modunu tekrar ekrandan açıp istediğin gibi kapatabildiğin için zaten o modu açıp kapatmak önemli olan benim için. Yaşadığım bölgede absürt problemler yaşayan bir insan değilim. Eşimin çalıştığı iş yerinde kendine özel otoparkı var. Evimizin önünün zaten az çok artık biliyorsunuz, görüyorsunuz. Yani hani hiçbir şey yoksa yan bile park edebilirim arabayı. Bir problem yok. Çünkü binamda yaşayan kimse olmuyor. Özellikle yaz harici. O yüzden böyle biz absürt bir fark görmedik. Uzaktan kilitleyip açabiliyorsun. Uzaktan klimanı çalıştırıp açabiliyorsun. Yani şu kafaya dayım. %133'lük zam kafasındayım ben. 350 TL bu hayatta kimseyi yormaz. Bu arabaya sahip bir insanı zaten yormaz. Beni de zaten yormaz. <laughs> Ama yani buradaki olayım benim %133'lük zam almayacağım. Bir süre en azından bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Elimden geldiğince kendi çapımda küçük de olsa bir tepki gösteriyorum yani. Herkesin düşüncesine de saygım sonsuz. İsteyen alabilir, isteyen almaz. Trafik canlı trafik olarak göstermiyor ama navigasyonla işaretlerseniz sizin rotanızdaki trafiği gösteriyor. Onun haricinde absürt bir fark görmedik. Hayatımızda bir değişiklik yok. Yani günlük olarak işten eve, evden işe kullanılan bir araç olacağı için bu araç şu anda bir problemimiz yok bizim. Küçük bir böyle şeyle de ilgili konuşalım istedim. Uzaktan bağlantıyla ilgili, premium bağlantıyla ilgili konuşalım istedim sevgili dostlar. Sakar'ı yarıladık diyebilirim. Ortalamalar coşuyor 46.4 haliyle. Yani yapacak bir şey yok. Bunları zaten her gün yaşadığımız, bildiğimiz hareketler, durumlar. %94'teyiz. %-9. Devam. Sakar bitti. Tepesindeyiz şu anda. %91 ile kalan yolumuz başlıyor. Bak Sakar geçidi 670 diyor. Sıfırdan 670'e tırmanmalık bir macerada araç %9 tüketiyor. Tek kişi, bagajdaki eşyaları biliyorsunuz. Klimamız da açık şekilde. Şu anda da %-8'e düştü. Yani yokuş yukarı çıkarken bile bunları göstermesi, bu seviyelere gelmesi benim oraya rahat rahat varacağımı bana gösteriyor bence. Bir görüşmemiz var Afyon'da. O şarjdayken biz de o görüşmemizi yaparız. Zaten tam full yapmaya gerek yok Afyon'dan sonra. Yani daha önceki yolculuğumuzda biliyorsunuz. Bunu buradan çekmemin asıl sebebini ben size söyleyeyim. Bir önceki Denizli Ankara videosu paylaşmıştım ben. O videoda bir yorum geldi. Ya işte şu elektrikli arabacılar var ya, hepiniz aynısınız tarzı bir yorum geldi. Yorumda şunu söylüyor bize. Ki kardeşim Akyaka'dan niye başlamıyorsun? Rakım çıkacaksın ya, gidemeyeceğini biliyorsun değil mi? Böyle bir ithamda bulunarak bir yorum yapmıştı. Ailemiz orada babacığım, yani hani ne yapalım şimdi, insanların yanında 2-3 gün kalmışız.
Arabayı kullanmışız. Depom boş. Ne yapayım, oradan doldurup çıkmayayım mı yola yani? Ben var olanı gösteriyorum. Ya da oradan çıkıp ben sana kardeşim ben Akyaka'dan çıktım da bak buraya kadar hiç şarj harcamadım falan mı diyorum yani? Yok. Hani gerçeği söylemek, doğruyu söylemek benim her zamanki şeyim. Bak şu anda %-7'ye düştü. Ya bu düşer daha. Sıfırdan da artıya geçeceğine inanıyorum ben. Çünkü şunu düşünüyorum. Ben Denizli'den çıktığımda, kaleden çıktığımda o yolda %70 şarj kullanarak Afyon'a varmıştım. %33 ile mi %32 ile mi ne varmıştım hatırladığım kadarıyla. Buradan kaleye de %30 harcıyoruz zaten. Yani bunu biliyorum ben. %30 harcıyor burada 100 kilometre boyunca. Onu da bilincindeyim. Demek ki %2 ile %3 ile bile olsa varacağım zaten. %2 ile %3 ile varmak bizi korkutmaz. Yani az çok hypermiling yapmış adamız. Neyin ne olduğunu artık biliyoruz. Kendi kullandığımız arabanın da ne olduğunu biliyoruz. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Bu videoyu da özellikle neden Akyaka'dan başlattığımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde şu anda Karabörtlen ışıkları dediğimiz yerdeyiz. Devam. Ya bak nasıl gidiyorsam onu gösterme tarafındayım ben her zaman, biliyorsunuz artık beni. Aga burada bir yol yapım çalışması var. Şu Denizli Kale ile Muğla merkez arası. Ben 2009 yılında Denizli Üniversiteye okumaya geldim. Ya 2009 yılından beri bir yol bitmez mi ya? İnanılmaz bir şey bu yol. Şu anda %-8 Ula tarafında beni orman yollarındaki yollardan götürmeyi planlamış arkadaş. %7'yi falan o yüzden göstermiş bize. O %7'yi yani gösterdiği yola dönüşü geçince ana yoldan hızlı bir şekilde devam edince ben tak diye bir %11 yaptı. Ondan sonra o %11'den tekrar düşüyor şu anda kendisi ama bundan sonra bizi sokmayı düşüneceği bir ara yol yok zaten. Devam. Evet, konuşalım. Kaledeyiz. Kaleye geldik. Normalde diğer videoda başladığımız yer biraz daha şimdi aşağıda. Şarjı yedi, bayağı yedi. %65 şu anda. Kalan 98 kilometre yapmışız. Ortalamamız da 20.4. Ama şöyle bir şey var tabii ki de dediğim gibi yine düşüneceğim, düşüneceğim, düşüneceğim. Yine aynı şeyi düşüneceğim. %-6, %-5 o civarlarda değişiyor şu anda. Gitgide bu fark kapanıyor. Yani ileride daha fazla kapanacaktır diye düşünüyorum. Gideceğim yere kalan menzilim 262. Arabada şu anda 276 gösteriyor. %65 ile. Bundan sonrası yolun genel olarak 110 ile devam edecek. Yine bir şehir merkezi gireceğimiz yerler var. Oralarda tabii 70'ler 90'lar konuşacak. Onlara yapacak bir şey yok. Ama genel olarak diğer hatlarda 110'la yolculuk devam edecek. Bundan sonrasında geçmiş yerlerde yol yapım çalışması falan kimi yerlerde 30'a 20'ye, kimi yerlerde 70'e 80'e düşmüş durumdaydık. Burada öyle bir derdimiz olmayacak artık. Bundan sonrasında dediğim gibi devam ediyoruz. %-6 kaleden çıkıyorum sevgili dostlar. 1 saat 17 dakikada kaleye gelmişiz. Devam ediyoruz. Görüşürüz.
Can Kurtaran'a tırmandık. Kaleden sonra Tavas, Can Kurtaran geçidi. Ondan sonra aşağı doğru indik. Zaten artık buranın olayını biliyoruz hepimiz. Şu anda Denizli'yi hiç görmeden Denizli'den direkt çıkmış olacağız. Çevre yolu gibi bir noktadan. Sağ tarafa direkt Ankara'ya doğru. Bu ne abi? Ters yönden gelmiş. Bravo. Tebrik ediyoruz arkadaşı. Gerçekten mükemmel bir geçiş.
Mükemmel bir atlayış.
Buradan Ankara yönüne doğru dönüyoruz sevgili dostlar. Şarjımız şu anda %57. 161 kilometre yapmışız. Ortalamamız 15.2, hadi 15.3. Şu anda varışa %-2 olarak gösteriyor. Bunun daha düşeceğine de inanıyorum. Yani %2, %1 oralarda varılır diye düşünüyorum. Durum bu sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Görüşürüz. Ya dediğime dönüyor işte muhabbet. Daha hala 180 kilometremiz var. 181 kilometre kalan kilometre olarak görünüyor şu anda. 215 bizim menzilimiz şu anda. Abi %1'di, %0'a düştü bak şimdi ama bu artı olarak bize yazacak dostlar. Net. Afyon'da Yusuf'la görüşeceğiz. Onun da kanalına aşağıya linkini bırakırım. O da içerik üretiyor. Kendi kanalında elektrikli EC4X'i var. İnternet ortamından tanışmıştık. Afyon'dan geçerken görüşeceğiz. Öğlen Yusuf'la beraberiz. Sizi onunla tanıştıracağım. Devam ediyoruz yola sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Afyon'a doğru yaklaşırken bir daha bir bilgilendirme yaparım. Bay bay. Afyon Dinar'dayız. 16.2 ortalama. 16.1 16.2 arası değişiyor. Varış %0, %1 artı 1 olarak değişiyor. Şu anda 100 kilometre civarı bir yolumuz kaldı. Kalanımız da 118 kilometre. Saatlerimiz 11 oldu. Bak dün tam düşündüğüm gibi saat 11'de Dinar'da olurum diyordum. 11'de Dinar'dayım şu anda ya. 30 derece hava sıcaklığı. Klima zaten 23'te sürekli aktif. Yolculuk devam ediyor sevgili dostlar. Bakalım vardığımızda ne olacak? Şimdi Afyon'a bir 35 kilometremiz kala böyle dik bir yokuşla karşılaştım. Şöyle verileri göstereyim ben size. Ortalama tüketimimiz totalde 16.3. Varışım tam %3'tü, şimdi %2'ye düştü. Eksi %10, ben eksi %11'i de gördüm bu arada. O tam dedim ya yol değişimi oldu. Orada eksi %11 yazdı. Eksi %11'den %3'e kadar aralıkta bir değişiklik gördüm. %14'lük bir fark var yani işin içerisinde, öyle söyleyeyim. 110 sabit elimden geldiğince geldim. Bunu zaten biliyorsunuz. 32 kilometrelik bir yolumuz kaldı. %8 şarjımız. Burada yine premium bağlantıyı almasanız bile bu önerileri veriyor. Son varışta artık söylerim tüm verileri. Devam ediyoruz.
Adam burada ya. Adam burada bak bak. Sağ olsun. <laughs> Abi ne haber?
Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
İyi vallahi ben de. Şarja tak...
Başardın, tebrikler.
Vallahi geldi yani. Benim başarmalık bir şeyim yoktu ya. Kaç gösteriyordu sana attığım fotoğrafta eksi?
-10 gösteriyordu.
%10 gösteriyor değil mi?
Aynen.
<laughs> %2 ile geldim abi.
Süper, harika. Bu arada ben de aynen süper.
Ya bir şey de eksiltmedim yani. Sen de mi dolduruyorsun?
Ben de sana yer kaptım.
Eyvallah.
Malum sürekli dolu.
Çok dolu ya. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Yanlarımız hep dolu.
Her yer dolu olduğu için sağ olsun Yusuf bana yer kapmış ya. <laughs> Çok güzel abi. Çekiyorum, çekiyorum yanına. Bak bomboş abi, görüyorsunuz. Geliyorum abi, görüşürüz. Takalım abi. Ben burayı seviyorum. Her Afyon şarjımı burada yapıyorum ben.
Burası çok tenha ya. Çok.
Diğer yerler dolu oluyor.
Aynen.
Saat 12.07 ve şarj başlıyor. %2 ile şu anda araç şarjı başlattı. Açılıyor açıldıkça vallahi cihaz. 169'da kaldı. 169'u gördük burada maksimum. Bakıyorum var mı fazlası? Yok gibi. Tamam. 35 dakika sonra bitecek diyor. Yani saat şu anda 12'yi 9 geçiyor. 12'yi 10 geçe desek 45 geçe araç dolacak diyor. Bakalım. Biz bir gidelim, sohbet edelim, muhabbet edelim sevgili dostlar. Şarj bittikten sonra aracın yanına geldiğimde tekrar görüşürüz. Afyon'a doğru. Ha, ortalamayı da göstereyim. Yolculuk A'yı sıfırlamıştık. 15.7 ortalamayla geldik. Şarjdan bu yana da zaten 15.7. Aynı. 169 da bu arada yırttırmaya devam ediyor yani. Bir şey diyeceğim. Yusuf'un arabasını da göstereyim dedim. Abi araba alev be.
Merhaba. Gördüğünüz gibi Citroen EC4X 2025 model.
Yanıyor yanıyor. Süper. Kaç binde araba şu anda?
11.000 kilometrede 12.000'e merdiven dayadı şu an.
Güzel. Kaç ayda?
Mart sonunda aldım.
Güzel. İyi geziyorsun.
Yani 4 ay falan oldu. Elektrikli olunca kendimizi tutamıyoruz. <laughs>
<laughs> Nasıl, memnun musun?
Yani ben çok memnunum aracımdan.
Hı.
54 kW bir bataryası var aracın.
Büyük batarya, evet.
Aslında küçük diye insanlar görüyor bunu ama bence gayet yeterli.
Evet.
Verimli bir araç.
Hı.
1600 kilo bu araç.
Çok iyi abi.
Dolayısıyla kilogramın düşük olmasından kaynaklı, bir de verimliliğinden kaynaklı yakıtı düşük.
Benim testte de küçük bataryalısını test etmiştik biz.
50 kW olanını.
50 kW'lı, o da çok verimli çıkmıştı.
Evet.
Hafifliğinden dolayı.
Aynen. NMC batarya olduğu için biraz daha kapasite, yük, kapasite ağırlık oranı daha iyi aracın.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla verimliliği bence gayet güzel. Şöyle söyleyeyim, ben 400 kilometre uzun yolda gidiyorum.
Memnunsun. Çok iyi.
Şehir içinde de Umarım böyle 450-500'leri bir rekor denemesi yapacağım.
Deneyeceksin ha?
Yapacağım aynen.
Güzel.
<laughs> İnşallah.
İnşallah olur. Güzel olur.
İnşallah.
Güzel olur. Haricinde eksi gördüğüm bir yan arabanda. Ya şu da olsaydı çok güzel diyeceğim bir şey.
Yani fiyat performans aracı.
Hı hı.
Fiyatına göre güzel bir araç. İlla ki eksik aranırsa bulunur.
Hı hı. Bulunur tabii canım yani. Ne kadar aldık özel değilse bu arada?
Onun haricinde 1500 civarını almıştım ben Mart ayında.
1,5 civarını aldık. Güzel. Hı hı.
Faizsiz kredi de vermişlerdi.
Tamam abi, çok güzel.
O yüzden benim bütçeme yetti. Çok da memnunum. Yani düşünenler vardı, hatta bana soranlar çok oldu.
Süper. Hı hı.
Onlara da tavsiyemizi aldırdık. Şu an için onlar da mutlular.
Çok iyi.
Ufak tefek servis problemleri olabiliyor. O her markada var.
Tabii ki canım.
Elektrikli araçlar daha çok yeni.
Burada da var abi yani.
Evet.
Servis problemi olan en büyük markalardan biri şu anda.
Yani maalesef yetişen insan, yetişen iş gücüyle birlikte ayrıca elektrikli araçların teknolojileri tanındıkça, öğrenildikçe bu işler daha da azalacak.
Evet.
Biz de keyifle bineceğiz araçlarımıza.
Zamanla kaybolacak tabii ki.
Daha rahat, daha korkusuz bineceğiz. Şu anda öyle ama yine de söyleyeyim dedim.
Süper. Süper.
<laughs> Teşekkür ederim siz.
Güzel günlerde kazası belası kullan abi inşallah.
Sen de Ozan.
Şöyle biz bir şeyler atıştıralım. Gelelim sevgili dostlar.
Aynen.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Evet. %100 dolduk. Şu anda saatler sevgili dostlar. Şöyle bu ışık niye bu kadar patlıyor ya? 1'i 6 geçiyor şu anda saat. Yani bu ne demektir? 1 saatte %2'den %100'e gelen bir yolculuk diyebiliriz. Biz de o arada yemek yedik. Sağ olsun Yusuf ağırladı. Teşekkür ediyorum buradan kendisine tekrardan. Bir saatte yani arabanız %0'dan %100'e bir saatte doluyor Tesla sahipleri olarak. Bunu söyleyebilirim. 27 dakikaydı galiba. %2, %80 yaptı araba. Onu tam dakikasını şimdi hatırlamıyorum. Burada yan tarafa ekranın fotoğrafını koyarım. 7 geçe başlamıştık. Ona göre hesaplarsınız zaten. Şimdi istasyondan çekiyoruz aracı. Devam edeceğim Ankara'ya doğru. Bir Yusuf'la ayrılalım. Ondan sonra tekrardan başlatırım videoyu. Görüşürüz sevgili dostlar. Buradan şöyle tekrar bir söyleyeyim. Sevgili dostum Yusuf'a bugün tanıştık ama kendisine çok minnettarım. Sağ olsun. Birlikte yemek yedik. Çok güzel ağırladı. Çok da güzel arabasının rengi var. Baksana önden gidiyor. Şöyle göstereyim size. Kırmızılı kırmızılı. Kırmızılı kırmızılı. Maşallah. Kazasız belasız sürsün o da. Çok güzel aracı var. Kendisine de tekrardan her şey için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Şimdi yolumuza çıktık sevgili dostlar. Şöyle verileri göstereyim. 15.7 ile yolumuza devam ediyoruz. Tabii araba biraz sıcak. Klima şu an bayağı bir yoruyor kendisini. Toparlar yavaş yavaş, ondan sonra devam ederiz. Afyon'dan çıkışımızı yapıyoruz. Saatimiz 13.11. Görüşmek üzere. Kısa bir bildiri yapayım dedim şöyle. Bir 100 kilometre yaptık şarjdan sonra. 108 kilometrenin ortalaması 13.1. Yani o benim yaşadığım şeyleri hani göz ardı edersek Sakar vesaire gibi, araba Afyon gibi bir rakımdan düz bir yolda, yani inişli çıkışlı bile olsa çıkıldığı gibi iniliyordu sonuç olarak. Böyle yollarda ne yakıyor? İşte 110'la giderken aha bunu yakıyor, 13.1. Klimam da zaten sabahtan beri açık. 157 yani 15.7'den 15.1'e çekildi genel ortalamamız. Onu da söyleyeyim. Devam ediyorum yola şu anda. %10 kilometre yapmışız şarjdan beri. Gayet de güzel şu anda her şey. Varacağım yere Ankara'nın bu Mamak tarafına doğru bir gideceğim ilk başta. Orada bir işim var. 2 saat olarak görünüyor ve %40'la varacağım görünüyor. Hız sınırları dahilinde gördüğünüz gibi 110'sa 110. Yola devam ediyorum. Önüm Sivrihisar. Şu dağları, sivri sivri dağları görünce önümün Sivrihisar olduğunu biliyorum. Şimdi Polatlı'ya geldik. Ya Afyon'dan sonrası çok daha azlarda oldu. Şarjdan sonrakini görüyorsunuz ortalamaya 13.3. Hep 110, yine klima açık, koltuk soğutma falan açık geldim. Çok fazla şehir içilik bir durum da yok yani hep 110'la geldim. Bir iki kere sadece kameraların olduğu yerler 80'ler 90'lar oldu. Onun harici sabit 110'du. Şu anda da Polatlı Belediyesi'nin oradan geçiyorum. 13.2 yani ortalamalar baya güzel. Devam ediyoruz. Hep şey olarak aklımda var. Ankara'ya gelirken şu tepeyi aşınca Ankara'yı göreceğim olayı var ya. O tepe bu tepe. Bu tepeyi aşınca Ankara'yı göreceğiz sevgili dostlar ama artık gördüğünüz gibi trafik başladı. İster istemez 110 sabitle daha gidemeyiz. Yani birbirimizi yemenin bir lüzumu yok. Burada 70'e 80'e düştükten sonra, ortalama düştükten sonra bakın arabam az yakıyor falan. Öyle şeyleri demeye gerek yok. Meşhur şarj istasyonlarıyla meşhur Time'in oradayım şu anda. Ve bu tepeyi açtım. Tüm Ankara gözlerimin önünde. Yavaş yavaş bilgileri verelim istiyorum. Şu anda Ankara'ya girerken yolculuk A'da gördüğünüz gibi 600 kilometrelik bir yol yapmışız. Ve bu 600 kilometrenin ortalaması 14.9. Afyon'dan bu yana da 241 kilometre 242 kilometrelik bir yol yapmışız. Bunun ortalaması da 13.8. Veriler benim hoşuma gitti. Önden çalıştırmalı klimalı bir durumum yok. Bence gayet güzel. Aslında şunu düşünüyorum. Şu anda depom %44 dolu. %100 ile Afyon'dan çıkmıştım. Demek ki Ankara'da herhangi istediğim bir yere %65, %70 dolulukla insan varabiliyor. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.